Orada Aralık ayında meclise intikal ettirmeyi düşündüğümüz, üzerinde çalışmaların hale devam ettiği ama belli bir aşamaya geldiğimiz EYT, emeklilikte yaşa takılanlar sorunu var. O sorunun da Aralık ayında tamamlanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne intikal edeceğini kamuoyuyla paylaştım. Sizinle de tekrar paylaşayım. Tabii orada bir 1999'da bir reform var o reformdan önce işe başlayanların sorunu Çünkü emeklilikte üç kıstas var Üç şart var Daha doğrusu bunlardan birisi prim gün sayısı prim gün sayısını tamamlamış olması gerekiyor emekli olması için insanların diğeri yıl belli bir süre var o üç çalışma grubunda farklılaşsa da çalışma yılı var bir de yaş şartı var Bunların üçünü tamamlamış anlamış olmak gerekiyor. Ama kanun çıktıktan sonra bu şartlar e, o, yeniden belirlenmiş. Biz orada kanunun çıktık, çıkmadan önceki dönemde e, bu şartlardan yaş şartına takılanlar bu meseleyi dile getiriyorlar, bu sorunla karşı karşıyalar. O sorunu da Aralık ayında inşallah e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesine e, hazır hale getirecek.